Kızlar, artık farklı bir şeyler yapmamız lazım.
Ay evet. Ya niye ilk adımı hep erkekler atıyor? Biraz da kızlar atsın. Yani bence daha güzel olur.
Ben çok uzun zamandır öyle yapıyorum zaten.
Yani işte Hakan uyumasa ben de öyle yapacağım da.
Kızlar farklı şeyler derken onlardan bahsetmiyorum ben. Böyle aktivite aktivite bir şeyler yapalım ya. Spora başlayalım, bir yere gidelim.
Mesela farklı şeylerden konuşabiliriz. Ne dersin? Sinan ve Ceyda anlat bakalım.
Heh, ne yaptı o? Kabul etti mi teklifi ya?
Yani etmediyse de eli kulağındadır. Yani böyle baş başa kalmalar, yemek yemeler falan.
Hmm. Acıkmışlardır belki.
Başak, canım. Avutunca iyilik yapmış olmuyorsun Pelin'e, tamam?
Tamam.
Neyse şöyle düşünelim. Ben zaten böyle olmasını istiyordum değil mi? Yani bitti artık, kurtuldum. Bitti.
Bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Ya kızlar ben size hiç kızar mıyım?
Sen çekildiğin için böyle oldu. Meliha Hanım kazandı.
Ay yok canım, nereye kazanıyor? Asıl kaybetti, ben sana söyleyeyim ya. O nazar göz eve alınır mı Allah aşkına ya?
İşte annelerin gürüldeyen sesi konuştu ve doğru konuştu.
E kızlar kapatalım mı artık şu konuyu?
Canım benim tamam. Kapatalım da sen kapatınca mutlu olacak mısın?
Yani olmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bebişim.
Ben dün bizimkini öpmeye çalıştım. İstemedi biliyor musunuz?
Aa, niye?
Bir tavuk bulamadım diyorum. Bulamayınca kendi imkanlarımla yapayım dedim. Olmadı diyorum canım.
Ay yazık, çocuk korkmuştur karşılık verince tokatlayacaksın falan diye.
Vallahi ben orasını burasını bilemem. Bizim başımızda bir uğursuzluk var.
Yani işte. Hakan'ın da uyku problemi var.
Uyku problemi mi var? Vah vah vah.
Bir de gazını çıkarıp öyle deneseydin.
Uyuyor canım, uyuyor. Lök gibi uyuyor hem de.
Ha, acaba o zaman ben ne yapsam? Gece gelip bir sade kahve mi yapsam? Hı?
Ya yok kahve değil de. Ya siz Bengisu'yu bir gün alsanız.
Ha yani Bengisu gidince uyku problemi falan kalmayacak öyle mi?
Yani ben öyle umuyorum.
Ben zevkle bakarım şekerim. Zevkle bak bakmak ne be, takılırım ben Bengisu'yla. Onun boya kalemleri bile duruyor bende hala. Evet.
Ya bize de gelebilir. Annem Bengisu'ya bayılıyor biliyorsun.
İyi madem.
Hmm. Hmm. Hmm.
Alo? Dedeciğim? Evet geldim, İstanbul'dayım. E, tabii geleceğim. Ha, e, Sinan? E, Sinan'la beraber de geleceğiz tabii ki de bizim bir ufak işlerimiz var. Onları bir halledelim. Aynen. Ben de seni çok özledim. Tamam, tamam. Öpüyorum çok. Görüşürüz. Sen mi yapıyorsun bunları?
Evet. Beğendin mi?
Evet, renkleri çok güzel seçmişsin. Geometrik uyumun da keskinmiş. Yani yuvarlak boncuktan sonra üçgen boncuk geliyor. Agresifliği kırmışsın ama yumuşatmamışsın da, enteresan. Bayağı beğendim.
Vallahi sen anlıyorsun bu işten. Al bir tane hediyem olsun.
<laughs> Yok, ben senin kadar anlamıyorum da bir ara ben de merak salmıştım öyle. Çok güzelmiş.
Abi şu Ceyda mevzusunda. Yani okları takip ettim, karşıma Ceyda çıktı. Ne yapayım? Ama bak Berkay konusunda haklıymışım. De işte.
Ceyda'ya ayıp ettim diyorsun yani.
Aynen öyle oldu. Sen haklıydın abi. Yani ben onu sevmediğim için böyle bir ön yargılı davrandım ama...
Sinek küçüktür ama mide bulandırır derler ya. Berkay'ın hatasını bizimle paylaşması gerekirdi.
Sinan sen benim bilmediğim bir şey mi biliyorsun bu olayla alakalı?
Yo. Bilmiyorum.
Nasıl oldu Melih ablacığım? Daha iyi gördüm seni.
Sağ ol. Sağ ol, iyiyim, iyiyim. Çok şükür.
Ya adam masummuş masum. Kolay değil mi öyle insanı iftira atmak?
Sen ne bakıyorsun benim lafıma? Yaşlı başlı kadınım.
Ya sen yeminler etmedin mi vallahi de o billahi de o diye? Şu kadarcık ömrün kalmış. Nasıl hesap vereceksin acaba öbür tarafta?
Aa, kız nasıl laf öyle? Allah gecinden versin. Tövbe tövbe.
Rabbim benim kalbimin temizliğini biliyor. Alnımın akıyla veririm ben sınavımı. Çok şükür.
Ya bir bırak Allah aşkına. Şu mahallede yıkmadığın yuva kaldı mı acaba senin? Başta kızın olmak üzere.
Yalnız Necip bir eve gelmesin. Ay. Bir eve gelmesin. Bak bakalım ben senin evini başına yıkıyor muyum, yıkmıyor muyum?
Meliha! Ay! Kızının çenesini yumdur. Bak, bak kalbim güm güm.
Ay inşallah, inşallah benim elimden olur.
Aa!
Canım, yavrum o kadar da değil be kızım, yapma.
Meral koş içeriden bir kolonya bul getir.
Ay anne, anne sen ilacını
Ensesini ov annenin.
Ay, ay ne bileyim kızım.
almadın mı?
Saati gelmiyor ya. Ay Hidayet.
Koş içeriden ilacını al gel koş.
Ölüyorum. Fenayım.
Yavrum, senin neydi ilacın onu söyle bana, belki bende vardır.
Ay, bulurum ben. Ay, durun hemen.
Ay, ne yapıyorsun ayol bir dur.
Ay.
Ne yapıyorsun ayol?
Canım burnumda, gözün kör mü? Ay, adam maşeret mi düşüneceğim?
Yahu dökeceksin içindekileri.
Aa!
Aa! Oo.
Hero ver şunu bana.
Hadi hadi. Ver bakayım şunu bana. Ver. İyice şaşırdınız aklınızı.
Kız, ana kız ne fenasınız siz. Nasıl kandırdınız bizi Necip masumdur diye?
Sen iyi alıştın iftiraya Hafize. Kızını da böyle mi ayırdın kocasından?
Ay, yok abla ben birinci kendi gözümle bastım. Abla o bu değil de. Laf değdirmeyeceğim bak yanlış anlama. Bu bayağı pahalıdır ya.
Haklısın Meral'cim. Pahalı. Hem de çok pahalı bir yüzük. Bu bana rahmetli kayınvalidemin yadigarı.
Ay.
Evlenirken o takmıştı parmağıma. Yıllardır gözümün bebeği gibi saklarım. Kısmetse Sinan'ıma vereceğim. O da Ceyda kızıma takacak. İnşallah.
Hadi hayırlısı.
Gene ne anladıysa.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Pelin bir de Bülent'e öykünse diyor. Ya neyine öyküneceksin? Birlikte oturmuşlar, tatlı yapmışlar, bir şey üretmişler, birlikte yaratmışlar. Yani ben daha sana bir çay suyu bile koyduramadım değil. <laughs>
Ne yaptım ben yine ya? Hı?
Doğru soru ne yapmadım ben olacaktı. Ne yapmadım? Bülent'in en ince ayrıntılarına kadar ne yapmadıkları, neler yapmadım.
Yani şimdi Başak demeyeyim demeyeyim diyorum da sana beş saat sofra hazırladım. En sonunda yediğim yine Osmanlı tokadı yani.
Affedersin şimdi benim ağzımı sakın açtırma. Tamam mı? O sofrayı niye kurduğunu ikimiz de biliyoruz.
Ya seni daha iyi ağırlamak için ben sana ne kadar değer verdiğimi gösterebilmek için yaptım, hazırladım o sofranın hepsini.
Bir tokatlık canı mı vardı romansının?
Haklısın.
Bazen nerede ne yapacağımı bilemiyorum.
Sen anca hak ver zaten.
Mesela gözlerini övmeye bin yılın yetmeyeceği bir kadının yanındayken bir insan ömrünü nasıl yetsin onu hakkıyla sevmeye bilemiyorum. Hele ki o kadın ilk defa heyecanlanıyormuşum gibi acemileştirmişse beni. Kendimi bir kaptırırsam, içi soğur da beni terk ederse, eskisi gibi nefes alamamaktan korkuyorsam, o zaman haklısın. Bazen ne yapacağımı bilemiyorum.
Emin olmak için soruyorum. O kadın benim değil mi? Yani bu böyle alttan alta ben başkasını seviyorum ayrılalım konuşması değil.
Bülent Bey. Ee, bir bakabilir misiniz?
Bülent Bey kör oldu, bakamaz.
Bülent Bey'in... <clears throat> Çok özür dilerim, ben hemen geliyorum. Ha Serkan'ım. Ha kardeşim. Orada mı? Gel. Gel. Gel.
Ben acaba o bankamatikte sıramı vermediğim teyzenin mi ahını aldım? Kesin ondan düşünüyorum çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.